Ama ve in yekun lehumul hakku, eğer gerçek hakikat kendi lehlerine olsa, kendi yararlarına olsa, ye'tu ileyhi mud'inin, boyun eğerek onu almaya çalışırlar, gelirler. Çıkacak sonuç lehime ise koşacağım ama çıkacak sonuç aleyhime ise yan çizeceğim. Bu münafık tavırdır. Bunun pratik bir karşılığı var mı? Var tabii. Bir örnek olay mesela. Nüzul sebebi anlamında bunu söylemiyorum. Sadece anlaşılsın diye. Müslüman olduğunu söyleyen birisiyle Yahudi olarak yaşayan birisi, Yahudiye neticede birisi arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Müslüman olduğunu söyleyen kişi aslında sadece kendisine zarar olmayan konularda teslim olan birisidir. Menfaati çiğnendiğini fark ettiği zaman İslam'ın kurallarını hayatına aktardığında menfaatine dokunduğunu hissettiği zaman bu kuralları rahatlıkla bırakabilen bir tipten bahsediyoruz. Aralarında bir anlaşmazlık var. Yahudi diyor ki biz Muhammed'e gidelim. Medine ortamında Muhammed Aleyhisselam Yahudilerin de hakem kabul ettiği birisi Aleyhisselatü Vesselam. Ona gidelim. Münafık da diyor ki ona gidersek benim aleyhimde hüküm vereceği belli. Kime gidelim? Yahudilerin reisi var. Ka'b bin Eşref. Onların reisi. Ona gidelim. Bakın kim kime gidelim diyor. Peygambere gitmesi beklenen kişi hayır ona gidelim. Ka'b bin Eşref'e gidelim demesi beklenen kişi de peygamberin hak ve hakikati söyleyeceğinden emin olduğu için ona gidelim. Çünkü Yahudi haklı, öbürü haksız. Haksız olan kendi hakkında bir aleyhte karar verecek düşüncesiyle peygambere sormuyor. Sormak da istemiyor. Kime gidecek? Ka'b bin Eşref'e gidecek. Hani 2024'ün Müslümanlarında da böyle bir durum var ya. Kime soralım bu soruyu? Bizim lehimize cevap verecek bir hocaya soralım. E tabi ya. Çok mu ayıp oldu gerçekten? Ne farkı var ki? Ne farkı var Allah aşkına? Niye? Çünkü sizi Allah'ın ve Resulünün hükümleriyle karşı karşıya bırakacağına emin olduğunuz, kesin olarak bunu söyleyecek ve dolayısıyla sizin fetva koparma imkanı ve ihtimalinizin olmadığı birisine niye gideceksiniz ki? Mecburen size fetva verecek, sizin karnınızın şişini indirecek birine gideceksiniz mecburen tabii ki. Kayısınızın sigortası mı lazım? Fetva hazır zaten. Aracınıza kasko mu lazım? Fetva hazır zaten. Ne fark ediyor ki? Mesele Allah'ın istediği şekilde yaşamak değil ki. Mesele ne şiş yansın ne kebap. Bütün problem bu. Ve bu münafıklıktır. Bu münafıklıktır. Buyurun aynı kuralları uygulayın isterseniz. Gelin Allah'ın ve Resulünün hükmüne gidelim. Hayır hayır. Yok buna gidelim. Niye? Çünkü bunun kararı daha kesin, daha doğru. Öyle değil. Bu münafıklıktır. Ve insanlar aralarındaki anlaşmazlıkları çözmek için tercih ettikleri hakemlik neyse, tercih ettikleri hakem kim ise ona inanıyorlar demektir. Ayağının birini kaldırarak mı söyler bilmem. Ama iman ettik dediğiniz Allah'a iman edin lütfen. Bu cemaati tenzih ediyorum. Ama Müslümanlar Allah'a ve Resulüne iman ettik dedikleri Allah'a ve Resulüne iman etsinler. İman ettiklerini söylemeyi bırakın. Palavrayı bırakın. İman edin. İtaat ettik demeyin, itaat edin. Ortaya koyun bu teslimiyetinizi.
Başka hakemlerde, başka mecralarda çözüm aramayın. Namaz için, oruç için, hac için Allah ve Resul'ün hükümlerini kabul eden Müslümanlar, ticaret, hukuk, evlilik, siyaset, boşanma konularında, sosyal hayatla ilgili konularda yan çizen Müslümanlar, geçmiş olsun. Allah Teala bunu istemiyor bizden. Bunları kabul ve reddin nedeni kişinin bir zararın olup olmamasına mı bağlı? Evet öyle tabii ki. Kimse namazla ilgili, oruçla ilgili, zekatla ilgili, hac ibadetiyle alakalı Allah ve Resulünün ne söylediğinden başka kimsenin hakemine gitmiyor zaten. Ama kendi çıkarları söz konusu olduğu zaman fayda mı zarar mı? Bunun ölçüsünü çok iyi ölçüyor, tartıp indiriyor. Arkasından kendine göre bir fetva çıkaracak bir merci bulabiliyor icabında. Bu münafıklıktır. Allah ve Resulünün hakemliği yerine başkalarının hakemliğini tercih etmek münafıkların özelliğidir.